Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün farklı ve ilk defa bir şey yapacağız ekran görüntüsü olarak. Şimdi grubumuzda bir konuyu e, aramak için bakın yukarıda şurada arama butonu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şurada arama motorumuz var. Ee, buraya tıklıyorsunuz. Mesela ne yazıyorsunuz? Tesisat veya kazan diyelim. Kazan diyelim. Veya firmanızın ismini arıyorsunuz. Mesela Rothenberger diyelim. Şöyle şuradaki aramaya bastığınız zaman arkadaşlar Rothenberger ile ilgili bugüne kadar paylaşılan, adı geçen yorumlarla, konularla her şey karşınıza çıkıyor. Mesela tekrar yazalım ee, veya şöyle yapalım arkadaşlar. Örnek veriyorum, gruba girdiniz. Şu şekilde grubumuz gözükür. Kendi profiliniz şurada aynen bu şekilde şuradaki gibi profil resminiz çıkar arkadaşlar. Profil resminize tıklayın. Bugüne kadar grupta ne yazdınız, ne paylaştınız hepsi çıkar. Ee, yani aynı gönderileri tekrar tekrar yayınlamanıza gerek yok. Ee, bilginiz olsun. Ee, merak ettiğiniz bir konu varsa dediğim gibi şuradan arkadaşlar şu yukarıdaki arama motorundan mesela ne diyelim, kanal açma. Açma. Arama motorunu aradığınız zaman bakın kanal açma ile ilgili ne kadar konu varsa, mesela arkadaşımız sormuş yirmi yedi Nisan'da akustik açma su kaçağı bulma cihazı satanlar ulaşabilir. Şöyle. Ee, burada bir paylaşım olmuş. Burada bir paylaşım olmuş. Efendime söyleyeyim. Ee, çeşitli paylaşımlar var kanal açma ile ilgili. Ali Kamacı paylaşmış. Ben kaynağı bir yorumda bir şeyler yazmışım gibi gibi. Bütün gönderiler karşınıza çıkar. Örnek veriyorum, bir firma arayalım arama motorundan. Ne diyelim? Ee, Kodsan boyler. Kodsan yazdık mı zaten alternatifi yok. Evet. Ben paylaşımlar yapmışım. Kodsan adını geçtiği tüm gönderiler. Sponsorlarımız olduğu için hashtaglere yazıyorum. Ee, bak mesela Ali Osman Yörük ne demiş? Şimdi şöyle tıklayalım gönderi. Karşımıza çıkıyor. Sizce soğuk su en iyi performans nedir? Hangisi? Sıcaklığa böyle falan filan. Ee, burada ne demiş? Yorumlarda muhakkak Kodsan boyler Kodsan diye yazmışlardır. Bakayım ben mi yazdım? Evet, bak ben yazmışım. Şurada hashtaglediğim için, şurada da hashtaglediğim için Kodsan'la ilgili konu olarak göstermiş ve çıkmış arkadaşlar. <coughs> Evet. Grubumuz şu anda şeye de bakalım. Grubumuzdaki istatistiklere bakalım arkadaşlar. Nasıl bakıyoruz? Şuradan bakabiliriz. Ee, yönetici olduğum için şuradan ee, evet şuradan bakıyoruz. Bakın grubumuzdaki istatistikler. Ee, seksen dokuz bin takipçimiz var. Tümü diyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ayda bine yakın gönderi. Tek tek okumuşum, tek tek yayınlamışım. on iki bin yorum. yirmi yedi yirmi sekiz bin ifade. Görüyorsunuz değil mi? Grubumuzun fa-, fake olmadığını görün. Aktif üyeler arkadaşlar. altmış bine yakın üye grupta aktif yani. Fake bir grup değil. Bilginiz olsun. Ee, hangi günler daha çok etkileşim alıyor grup? Burada yazıyor. Cuma, cumartesi daha çok etkileşim alıyor grubumuz. Ee, popüler günler. Popüler saatlerde şu şekilde yazıyor. Yani e, gönderilerinizi o saatlere göre ayarlarsınız. Gerçi ben sabah, öğlen, akşam e, ve yatsı dönemlerinde gönderinizi yayınlıyorum. Dakika başı gönderi yayınlayamıyoruz. Bilginiz olsun. Evet. Durum bu. Şimdi en çok gönderileri e, beğenilen arkadaşlarımız. Başlıca gönderiler demiş. Yorumlarla ilgili. Evet, gönderiler diyelim. Etkileşimimiz bu. Ee, en çok katkıda bulunanlar. Ee, Ali Karasu yedi gönderi demiş. yüz on bir yorum. Star Fitness, M B Flex. İşte yorum ve e, beğeni ve etkileşim sayısına göre burada grubumuzun detayları paylaşılıyor. E, grubumuzda yaş aralıkları on üç on yedi, on üç on yedi mesela, on sekiz yirmi dört yaş yüzde on ikisi, yirmi beş otuz dört yaş yüzde otuz altısını kaplıyor grubumuzun. otuz beş kırk dört yaş, yani benim gibi kartlar Kart değiliz ya. E, otuz beş kırk dört yaş arası yüzde otuzunu, e, kırk beş ile elli dört yaş arası yüzde on üç on dördünü, elli beş altmış dört yaşta var. yüzde dört nokta üçünü kapsıyor. altmış beş ve yukarısı yaşlar da var grubumuzda. Bilginiz olsun. Evet, başlıca ülkeler gelelim. Grubumuzda Türkiye'den seksen dört bin iki yüz altmış beş kişi var. Almanya'dan dört yüz altmış yedi kişi var. Azerbaycan'dan büyük ilgi var. dört yüze yakın. Kıbrıs'tan dört yüz kişi var. Rusya'dan üç yüz iki kişi var. Bilginiz olsun. Tümünü gör diyelim. Evet. Ee, Rusya'dan üç yüz iki demiştik en son. Şöyle yapalım. Irak'tan iki yüz yirmi sekiz. Bak Fransa'dan yüz yetmiş altı. Suudi Arabistan keza o kadar. Belçika'dan yüz on beş kişi. Kazakistan'dan yüz on altı. Avusturya'dan yüze yakın. Gürcistan, Cezayir, Hollanda'dan doksan kişi. Suriye'den seksen yedi kişi. Hindistan'dan seksen iki. İngiltere'den yetmiş kişi var. Çin'den yetmiş kişi var. Özbek yetmiş kişi var arkadaşlar. Böyle böyle. Kuveyt'ten, Özbekistan'dan, Bulgaristan'dan, Amerika'dan elli üç kişi var. Romanya, Filipinler, Mısır, Endonezya, Yunanistan, Ukrayna, Katar. Bak Katar'dan bile otuz bir kişi var. Vietnam'dan yirmi dört kişi var. Pakistan'dan yirmi beş kişi var. Ee, şimdi başlıca Türkiye'deki şehirler yirmi bin kişi, yirmi bin altı yüz kişi, e, İstanbul'dan, Ankara'dan yedi bin, Ankara'dan yedi bin kişi, İzmir'den dört bin kişi, Konya'dan iki bin sekiz yüz kişi, Bursa'dan iki bin dört yüz, Antalya'dan iki bin, Antep'ten iki bine yakın, diğer iller gördüğünüz gibi iki bine yakın. Ee, Maraş tesisatçıların, kral tesisatçılarının çıktığı yerden çok az insan var. Mersin, Niğde, öyle devam ediyoruz. Eskişehir'den bin kişi. O maşallah. Mardin'den yedi yüze yakın insan. Erzurum'dan altı yüz altmış dört, Afyon'dan yedi yüz. Böyle detayları görebiliyoruz. Hatay'dan dört yüz. Efendim Adıyaman üç yüz. En az bakalım kim varmış, hangi ilden varmış. Şöyle bakalım. Evet. Söke, Aydın ve Salihli. Ee, Biga Çanakkale'den az kişiler, az kişi var. Muğla'dan az kişi var. Başka neye bakalım? En çok katkıda bulunan özel cinsiyet. Özel cinsiyet. Evet arkadaşlar. Şu anda üyelikleri nasıl onaylıyoruz? Onu söylüyoruz. Adına bakıyoruz. Adına bakıyoruz. Profil resmine bakıyoruz. Tarihine, katılım tarihine bakıyoruz.
Ee, gözükmeyenleri de profiline girip bakıyorum ben. Şimdi bu arkadaşı onayladık. Evet. Bu arkadaşı da onayladık. Sorularımıza cevap verenler var. Sağ olsunlar. Bu arkadaşı da onayladık. iki bin sekiz katılımcı. iki bin sekizde katılmış. Bu arkadaş iki bin dokuzda katılmış. Profili fake değil. iki bin dokuzda katılmış. Akın Aslanyürek iki bin on birde katılmış. Aldık gruba. Rıdvan Akbulut. Ee, bu zannedersem bir sayfa. Şöyle profiline, evet, bir sayfa. Sayfa açmış arkadaş kendine. Bu işi yapıyor. Alıyoruz gruba. Rota mühendislik bir sayfa. Gruba alıyoruz. Erka Mekanik demiş. Şimdi profiline tıklayacağım. Muhakkak bizi engellemiştir. Evet, bak engellemiş. Şimdi bu adamı geri çevir diyoruz. Geri çevir diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ve aynı zamanda engelle diyoruz. Bizi engelleyen adam bizi sayfamıza tutmuyoruz. Evet, Karanfil Bey. Fake bir isim. iki bin yirmide katılmış. Daha dün geçen gün katılmış. Şimdi profiline girelim. Karanfil Bey. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bu iyi niyetle katılan bir arkadaş değildir. Muhakkak. Ee, grubumuzda ya soteden milletin ilanlarına yanaşacak ya yolunu bulmaya çalışacak tiplerden birisine benziyor. Ee, geri çevir diyoruz. Grubu gruptan engelliyoruz. Şimdi yine şu yukarıdaki grup yöneticisinin kullandığı sekmeyi, şu sekmeyi kullanıyoruz arkadaşım. Giriyoruz. Şimdi bekleyen gönderi. Evet. Bu bizim işimize yarar mı? Meslek erbabının çok taş kesici. Yarayabilir. Onaylıyoruz. Millet goy goyu da seviyor. Durumumuz bu. Spo-, e, sponsorlarımız arkadaşlar şöyle gösterebilirim size. Fraenkische, Bosch Termoteknik, George Fisher Hakan Plastik, Kodsan Boyler, Kubuş Kazan sağ olsunlar, Hasarı Yangın, Kammak Makina, Termomekanik, Güray Ayanoğlu, Ankara'dan dernek üyemiz firma, Darsan, Darhan e, Sismik Kelepçe, Oko, Ekofoton, Deko Grup, Evren Demirci, Bengi Kombi, Hakan Bengi, e, Kolagom Yangın Kimyasalları, e, Göksel Taslak, Talsak Bey, e, Mekanik Tesisatçılar Dünyası Derneği sponsorlarımız arkadaşlar. Derneği de sırtımıza taşıyoruz. Derneğin adını kullanarak bir şey yapmıyoruz. Çünkü dernekçiliğin adı bitmiş. Durum bu. E, bilginiz olsun.
Ee, arama motoru dediğim gibi yukarıda en üsttedir. Ee, grupta bir şeyler arayabilirsiniz. Nasıl paylaşacağım konusu da bak şurada bir şeyler yaz sekmesi var. Ee, fotoğraf yayınlayacaksanız fotoğrafları seçiyorsunuz. Muhakkak fotoğraflı görseller yayın. Fotoğrafı seçtik. Ee, işte efendime söyleyeyim bir tane fotoğrafımızı da seçtik. İleri dedik. Buraya arkadaşlar şuraya muhakkak hakkında bir şeyler yazın. Ne anlatmak istiyorsunuz? İşte ne diyelim? Maraş Çukur Hamamı. Kahramanmaraş yazalım. Maraşlar kızıyor. Kahraman Maraş Çukur Hamamı Hamamı Güneş enerjisi çalışmamız. Yazıyoruz. Şurada sağ üstte çıkan paylaş butonuyla paylaşıyoruz. Eğer bir ürün satıyorsanız lütfen telefon numaranızı yazın. Telefon numaranızı lütfen yazın. Bana ulaşın gibi gibi. Evet. Bu şekilde gönderi paylaşabiliyorsunuz. Ee, izleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun.